Grip, soğuk algınlığı, kaba kulak gibi hastalıkların etkenleri virüslerdir. Bu virüsler menenjit yapabilirler. Dolayısıyla önce etkenlerden bakarsak 1. Virüsler. 2. Bakteriler etken olabilirler. Bir de kronik menenjitler vardır ki bizim ülkemiz için çok önemli bir hastalık, tüberküloz. Ben kısaca bu üç grupta toplamak istiyorum.
Biz bunlar aramızda mikrop diyoruz.
Biz bunların tümüne mikrop diyoruz. Tüberküloz aslında mikrop değil ama kolay anlaşılsın diye menenjit yapan etkenleri böyle ayırt etmek istedim. Tüberküloz etkeni, tüberküloz mikrobu da olabilir. Şimdi ister virüs, ister bakteri, ister tüberkülozda olsun başlıca belirtiler ateştir.
Kaç derece hocam ateş deyince kaç derece ateş bizi korkutmalı?
Bu 37, 37,5 derece gibi çok düşük ateşlerde de olabilir. Tüberkülozda örneğin. Bakteriyel menenjitte, bulaşıcı menenjitte 39 derecelere kadar çıkabilir. Viral menenjitlerde hiç fark etmez. 37'de olabilir, 40'da olabilir.
Yani ateş bize sadece bulgu olarak var, derecesi bir şey göstermiyor.
Etkeni göstermez.
Evet.
Bunun dışında tabii ki erişkinlerde bulantı hissi, kusma, bunlar daha belirgin, baş ağrısı belirgin. Ama demin değil mi konuştuğumuz gibi çocuklarda bulantıyı, baş ağrısını söyleyemez çocuk.
Tabii çocuklarda çok daha.
Ama söyleyebilecek yaşlarda olanlarda bulantı, kusma,
Söyleyemez ama kusma ortaya çıkar mı hocam?
doğru çıkar, kusma önemli, baş ağrısı en önemli bulgular.
Tabii çıkar.
Dolayısıyla ateş ve baş ağrısı özellikle beraber olduğu her durumda menenjitten kuşkulanmak lazımdır. Hangi yaşta olursa olsun, kimde olursa olsun. Ama ateş ve baş ağrısı ikisi birlikte olduğu zaman mutlaka menenjit anlamına gelmiyor. Demin konuştuğumuz gibi sinüzitte de olabilir, gripte de olabilir bu. Soğuk algınlığında pek fazla olmaz ama özellikle üst solunum yolu enfeksiyonlarında ateş ve baş ağrısı kaçınılmaz bir şey. Hemen sıklıkla gözükür.
Hocam o zaman şuraya iki tane şey ekleyebilir miyiz? Demin Adnan Bey söylemişti. Bir tanesi emmenin bozulması değil mi? Çocuklarda.
Çocuklarda evet.
Bir de huzursuzluk galiba dedi.
Evet. Bir de bıngıldağının.
Ağlama, emme bozukluğu.
Emme bozukluğu ne demek? Yani anne
Emmeme galiba değil mi?
Çocuk şöyle, yani normalde tabii acıktığı zaman bazen 5 dakikada bir olur, bazen 2 saatte bir olur. Çocuk emmeyle kendini ifade eder, açlığını. Dolayısıyla bu emmediği, göğüse koyduğunuz zaman emmemeye başlar veya az emer veya mızmızlanır veya ne bileyim işte <clears throat> devamlı emmek ister.
Atma mı diyeyim buna?
Böyle bir emme bozukluğu ortaya çıkar.
normal emmesinin dışında bir
Ritminin dışında bir şey patern izler, evet.
3 tane de çocuk için yazdık. Yani kendini ifade edemeyen yeni doğan dönemindeki ilk bir yaştaki belki çocuklar için.
Bir de döküntüyü ekleyelim. Burada döküntü çok önemli. Özellikle meningokoksemi biliyorsunuz ölümcül bir hastalık diyoruz.
Şuraya yazalım mı hocam?
Meningokoksemi de bir tür mikrop bu. Mikropların bir tanesi. Bunda döküntü olur. Yani kırmızı kırmızı vücutta döküntü olur. Eğer bunu bulduğunuzda ilk birkaç saat içinde hastaneye gitmezsek şoka girer. Menenjitin öldürücü kelimesi bundan dolayı gelir. Bu meningokoksemiden dolayı. Dolayısıyla o vücudu anne bir soymalı. Küçük küçük noktacıklar, kırmızı kırmızı noktacıklar var mı yok mu ona da bakmalı.
Peki çok önemli ama burada şunu soracağım.
O çok önemli.
Şimdi her kızamık çıkaran anne eyvah çocuğum menenjit mi diye koşarak gidecek. Bu gitsin mi?
Aslında şöyle gitsin tabii. Her döküntülü hastalığın biz işte çeşitli tiplere ayırırız bu döküntüleri. Hepsinin kendine özellikli bir şeyi var, görüntüsü var. Meningokokseminin görüntüsü deriden kabarık, koyu kırmızı bir renk olur. Kızamığınki daha değişik olur. Kızamıkçığınki daha değişik olur. Su çiçeğininki çok farklı olur. Dolayısıyla onları muhakkak kızamıkta da, kızamıkçıkta da, kabakulakta da muhakkak hekim görmeli.
O zaman ilk döküntü anında mutlaka hekime götürmek şart bir kere.
Tabii ki. Kesinlikle, kesinlikle.
Bu kuralı koyalım.
Evet.